Voltaire'in fikirleri vardır. Tiyatro sanat tarafı zayıf. Ve bu arada bu adam 41'de 1741 Hazreti Peygamber'in ismini taşıyan bir eser yazmak küstahlığında bulunmuştur. Aynen ismi hasiyle. O devirde oynanmıştır, bırakılmıştır ve kalmıştır. Ta 2. Abdülhamid'e kadar sahneye konmamıştır. Konferansım 2. Abdülhamid değil, <laughs> o da değil, bu da değil. Fakat her şey iç içe. 2. Abdülhamid'e ait bir yazı yazarsak tabii bu da ayrıca 2. Abdülhamid olarak girecek. Sultan Abdülhamid Han tahta çıktığı zaman bir büyük harbın içine sokulmuş olan insan, istemeyerek harba mecburi giren Mithat Paşa'nın şeyiyle, dürtüşüyle bu insan, ömründe bir tek harp veren Yunan harbı, onda da bir kol ordusuyla Atina'ya giriveren padişah, bu eserin Fransa'da o zaman sahneye konacağını duyduğu an, zavallı düveli muazzama korkusu var o devirde. Hiç kimse hareket edemiyor. Gitmek üzere devlet. Topyekun 1918 1876'da oluyordu Abdülhamit olmasaydı. Paris sefiri vasıtasıyla Fransa Reisi Cumhuruna şu mesajı göndermiştir. Eğer bu eseri sahneye vazederseniz Türkiye bütün İslam ülkeleriyle beraber son damla kanına kadar harbı ilan edecektir. Ve Fransa, demokrasi memleketi, hususi bir tiyatronun perdesini kapatamayacağı halde kanun çıkarıp kapatmıştır korkusundan. İşte adam böyle olur, hareket böyle olur.